Hello. Herkese selam. Bugün sizle PlayStation 5 oynayacağız. Bu arada şu an evimdeyim. En son Ayvalık'taydık. Ofiste yine bir kişi izlemiş ya. Ama artık like atın bak, üzülüyorum. Allah, durumu PlayStation konuşa koyalım. Şunu da bana sabitleyelim 2 dakikalık. Bakın göstereyim. Bir tane daha koruması var. Şurada koruma takıyoruz. Şu gibi ama diğer koruma çıktı. Daha takamadım çıkan korumayı. Babam uyanınca belki takar. Şimdi televizyonu göstermem gerek. Böyle durmuyor ki. Öyle de güzel gözüküyor ama ben elimle tutacağım. Allah biraz belli olmuyor gibi. O yüzden bence buradan gidelim. Şu oturduğum koltuk var. Bir buradan şuraya bir yanaşalım. Koltuğa biraz daha yanaşalım. Allah düşüyorduk. PlayStation değil. Çata. Böyle nasıl? Böyle tam olur. Şöyle koyabiliyoruz. Ayarlamaya çalışıyorum. Oldu mu? Oldu galiba. Ben başlatıyorum PlayStation'ı. Allah be. Yanlışlıkla televizyonu kapattım. Ben iyiyim.
Şimdi HDMI seçiyoruz. PlayStation oynayanlar varsa biliyordur. Oyun konsolu. Bu arada televizyon markası Philips. Philips Ambilight. Arkada zaten ekranda olan ışık oluyor. Ekranda nasıl kenarları o ışık verirse ekranda dışarıya da o ışık veriyor. Arkada ledleri var. Bu ledler değişiyor işte. O da duvara yansıtıyor bir de led. Hadi bakalım, daha çok fazla duble etmeden geçelim. Evet, klasik. Şimdi acaba ne oynasam? Oha, konuşması bitmiş. Aa, FIFA oynarız. Dur bir, düzgün gözükmüyor ki. Spider-Man var. FIFA var, Spider-Man. FIFA 2023. It Takes Two, eFootball, Minecraft, ben Power Trip, PES, Hırsız Mirası Koleksiyonu, Reader Splash en sevdiklerimden biri. Grand Theft yani herkes biliyordur. Tabii ki de GTA 5. Abi 6 ne zaman çıkacak ama ya? Lütfen artık 6 çıksın ya. Ya lütfen artık 6 çıksın ya. Burada tabii ki de Astos Bylon. Direkt zaten PlayStation'a yüklediğimizde çıkıyor. Power Trip'i gösterdim. Crash Bandicoot var. E-Futbol var. Dash Turing gibi bir şey var. Horizon var. Babam oynuyordu. Bunu bir ben denedim, oynayamadım. It Takes Two var. Online gece 4'ten sonra arkadaşlarımla, yani 4'ten sonra değil. 7'den sonra gece. 4 yanlışlıkla söyledim. Tabii ki de Spider-Man Miles Morales var. Ratchet Clank Ayrı Dünyalar var. Hırsız Mirası koleksiyonu var. TC Heroes, Softball Büyük Macera var. Abi evet var. Batman var. Yapma. Delirttim bir ders. Tamam da ne yapıp bilmiyorum. Ben öyle soruyorum.
Bunda çünkü her spor şeyini kullanıyoruz böyle. Kaykay falan değil ama böyle uçabilebiliyoruz. Bir şey jet sayesinde. Bak kung fu deyince bu çıkıyor böyle. Şimdi çıktık. Doğduğumuz yer burası. Ben o online olduğu için 40 bin kişi girdi benim. Ben girince neden giriyorlar anlamıyorum. Çuu, takla. Oy, geriye doğru. Şimdi bir dönüş. Oo bak bunları seviyorum işte. Daha çok hızlanabiliyorum da. Bekleyin, daha çok hızlanacağım. Abi çıkamadık. Allah, öldük. Daha çok hızlana. Geliyorum geliyorum. Çıktım. Aferin demenizi bekliyorum şu an. Bekliyorum herkese. Galiba burada da şey vardı. Dur bir dön. Heh. Tamam. Birazcık daha dönsene şöyle işte. Bakın. Burada bir kırık şey var. Karşıda da şey ölçme şeyi var. Galiba burada da ölçme şeyinden vardı. Ama bizim bu deli çılgınlar kırdı. Vallahi süper oyun ya. Ama artık spor değiştireceğim. Mesela dur be bu şey. Direkt uçma şeyini aldım. Jetpack mi ne buna diyorlar. Abi sizde jetpack varsa bizde jetpack var. Bizde jetpack var. Bakın burada şu an yarışmacılar var ama yere çakılacak gibi gözüküyorum değil mi? Yapınca düşemiyorum arkadaşlar. Bana zor açıyor. Şimdi bir de boostladım.
Allah Allah! Ağaca çarpan. Hop, öldüm mü? Bunlar ya tamam. Bak bir de X de uçuluyor. Direkt düz olduğu için biraz zor. Oo. Az kalsın abi. Gidiyorum, bastım gaza. Aşağıda birileri var. Allah, bu nasıl bir adam? Ha, paraşütlü. Anlarsınız. Ben açayım mı paraşüt? Hadi açalım. Umarım gözüküyordur bu arada. Yorumlara bekliyorum. Oh, yüzme de varmış. Akuş'un en sevdiği. GTA'da denize girince adam bap bap diye deliriyor. Bir de yapmadığımda da sürekli istiyor adam bap bap yaptır diye. Ben de kıyamıyorum, yaptırıyorum, giydiriyorum, sıçıyorum. Ben Michael'ı kazandım. Sürekli kazandım. Hile de açtım. Ama bilgisayarda değil, bu PlayStation. Aynı zamanda böyle ol. Böyle denize eğer düşerseniz bu oyunda hemen şu tuşa basıp yükselin. Rus ve tekrar o denize çakıldı. Dur bir dön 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 dön. Bir takla atamıyoruz mu ya? Hangi takla olduğunu bazıları anlar. Nasıl? Allah, kol titriyor. Çok fena elimiz titriyor. Oha, bu ne yazdı? Gene denize çakılıyoruz. Umarım artık kol titremez. Ha, titremeyi kesti. İşte buslamak için şu tuşa basılı tutuyorum. L1, L1, bir de suyun içindeyken bu uçuşum var ya yukarı. O olduğu için direktman suya girer girmez böyle uçuyorum. Çünkü ona basılı tutuyorum. Allah. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmeliyiz. Çünkü benim online arkadaşlarım var da. Şimdi online'dan oynayacağız. Güzel bir videoydu yani. Ben beğendim. Herkese görüşürüz. Sizi seviyorum.